Merhabalar. Açık Lise T V ile iki dönem önce tanıştım. İki dönemde almış olduğum toplam kredi yetmiş. Bu başarımda Açık Lise T V'nin emeği çok büyük. Emeği geçen bütün öğretmenlere, ayrıca Ahmet Hoca ve Doğu Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Açık Lise T V'ye yine çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin sayesinde yine otuz beş kredinin hepsini aldım. Bütün hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Açık Lise T V ailesi.
T V, iyi ki varsınız. iki ve üçüncü dönem sınavlarından seksen kredi alarak mezun oldum. Kendinize çok iyi bakın. Hocalarıma sonsuz saygılarımı iletiyorum.
Ben Açık Lise T V sayesinde otuz beş kredi aldım. Bunu her sınava girdiğimde e, sözel dersler oluyorsa son zamanlarda izliyorum. Eğer ki sayısal derslerim olacak zamanlarda en baştan beri izliyorum zaten. E, ayrıca hani e, Açık Lise T V'yi izliyorum, kitapları okuyorum, testlerini çözüyorum. E, bayağı bir katkısı oluyor. Hocalar zaten e, şifreleme teknikleriyle falan yapıyorlar böyle anlattıklarında. E, tamamen kalıcı oluyor. E, bunu kesinlikle izlemeden sınava girmeyin derim. İnşallah siz de hem yüksek krediler hem de yüksek puanlar alırsınız. İyi günler.
Merhabalar, Manisa Demirci'den Açık Lise T V hocalarına ve öğrencilerine herkese selamlar. Bu dönemde otuz kredi aldım. Bütün öğrencilere şimdiden başarılar dilerim.
Açık Lise T V sayesinde yirmi beş kredi aldım ve bu son sınavım olacak inşallah. Oradaki bütün öğretmenlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Hepinize merhaba. Açık Lise T V sayesinde son sınavdan otuz beş kredi aldım. Mezun oldum. Aynı zamanda T Y T'ye girdim. Bu sene inşallah üniversiteye gidiyorum. Herkese teşekkürler.
Öncelikle merhaba. Doğu Hoca'ya, Fatma Hoca'ya, bir de diğer hocalara çok teşekkür ederim. Şu an isimlerini hatırlayamadım ama. Sizin sayenizde otuz beş kredi aldım. Geçen sınavda otuz iki kredi almıştım. Aa, pardon, otuz bir kredi almıştım. İngilizceden geçememiştim. Ama bu kez hepsinden geçtim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Merhaba Açık Lise T V ailesi, ismim Gökhan Pulat. Son sınavda otuz beş kredi aldım. Açık Lise T V kazandırıyor. Herkese teşekkürler. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
İyi akşamlar. Ben Ayşegül. Açık Lise T V ailesine çok teşekkür ediyorum. Ahmet Hocam, Doğu Hocam ve Handan Hocam, sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.
Merhabalar, adım Hakan Ersoy. Açık Lise T V ailesine izleyerek otuz iki kredi aldım ve şu anda mezun olmak için ek sınav bekliyorum. Hocalarıma çok teşekkür ederim. Her şey onların sayesinde. Ellerinize sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, Açık Lise T V videolarını izleyerek otuz üç kredi aldım. Çok mutluyum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Merhaba, Açık Lise T V sayesinde beş yıldan sonra ilk defa otuz yedi kredi aldım. Ahmet Hoca ve Doğu Hoca başta olmak üzere tüm hocalarıma teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Açık Lise T V sayesinde yirmi dokuz kredi aldım. Ders videoları bayağı faydalı. Herkese tavsiye ediyorum. İyi ki varsın Açık Lise T V ailesi.
Merhaba, ben Ankara'dan Muhammed. Açık Lise T V sayesinde geçemediğim dersleri rahatlıkla verdim, rahatlıkla geçtim. Herkese tavsiye ediyoruz ve Doğu Hoca ile Ahmet Hoca'ya ve emeği geçen bütün hocalarımıza teşekkürler ediyoruz.
Açık Lise T V sayesinde iki yüz yirmi bir kredi topladım. Çok memnunum. Başta Handan Hocam, Doğu Hocam ve Ahmet Hocama teşekkür ederim.
Açık Lise T V dostları, ben de Açık Lise'ye gidiyorum. Her sınava Açık Lise T V ile hazırlanıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben e, Açık Lise'ye ilk yazıldığım zamanlar e, tek sorunum konu e, bilmememdi. Konu anlatacak kimsemin olmamasıydı. E, bir gün YouTube'da dolaşırken Açık Lise T V'ye denk geldim. Videolarını gördüm ve istediğim bütün konuların e, hepsi detaylı şekilde anlatılmış videolarını buldum. E, ve e, konuları dinleyerek çoğu dersten, ilk sınavdan on bir dersten geçerek sınavda başarılı oldum. Açık Lise T V'ye abone olun ve videoları beğenin. Ee, konu anlatımı yapan bütün hocalarıma çok teşekkür ederim. Özellikle Doğu Hocam, size çok teşekkür ediyorum. Her konuda yardımcı oluyorsunuz. Lütfen, e, kanala destek olun arkadaşlar.